Evet, az önce okuduğum hikayeyi herkes anladı mı?
Evet.
Evet. Peki Elif Nur, bize iyilik yapmak ne demek? Onu anlatır mısın?
Tamam. Evet. Öğretmenleri üzmemek, insanlara yardım etmek, aç kalan insanlara para vermek,
Kuyu bir çöp lazım.
Sessiz bir şekilde dinliyoruz.
annemizle babamızı üzmemek, ondan sonra insanlara para vermek, ondan araba
O çöpü aldım.
Onlara iyilik yapmış oluruz değil mi?
Evet.
Evet. Peki Mehmet Emir, kötü bir insan sence nasıldır?
Çok güzeldi. Evet canım, oradan çekileyim.
Ne yapar?
Bundaki şey. İnsanları korkutur.
Ama Mehmet dedim. Evet Mehmet, ne yapar kötü bir insan?
Galiba
Yiyecek bisküvi.
Evet. O zaman Bera cevap versin.
Yiyecek bisküvi. Um, mesela böyle, mesela böyle insanlar karnı aç olan bir aslan getirir.
yiyecek bisküvi, çikolata.
Sonra da onu yemek ister. Ama ama ayağına bir diken batmıştır, onu çıkartırız.
Evet. Tıpkı hikayedeki gibi değil mi?
Evet.
Bera hikayede olan olayı anlatıyor bize. Yaşlı bir tane adamı yakalamışlar ve onun yanına kötü bir tane, yani yırtıcı bir tane aslanı getirmişler. O aslanı onun yemesi için getirmişler değil mi Bera? Evet.
Evet.
Ama o aslan o insanı yememiş. Çünkü ona mağarada yardım etmiş o insan değil mi?
Kıyamıyorum.
Elindeki dikeni çıkartmış ve onu böyle hastalanmaktan, ölmekten kurtarmış.
Makarna. Evet.
Berracığım, sen kötü bir insan mısın?
Kurabiye, şerbet, çikolata, gerçekten çikolata, kurabiye, güzel insan olur.
Nasıl bir insansın? İyi misin? Bana bakar mısın? İyi misin sen? Evet. İyi insanlar ne yapar?
İnsan fazla.
Evet Berra. Sanırım Berra bilmiyor. Betül cevaplasın.
Benim,
Betül'cüğüm,
Ben kötülük yapmayı.
öğretmenim ben dolabımda
hikayedeki iyi insan ne yapmış?
Neden söylemeli iyilik yapmayı?
buldum. Öğretmenim ben dolabımda çikolata buldum.
Yuy.
Evet Betül.
Yuy.
Aslında diken e, iğneyi çıkartmak.
Yuy. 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 Yuy.
Evet, onun canının yanmasını durdurmuş değil mi? Peki Ecren, aslanla insanı neden aynı kafese koymuşlar?
Annem benim ay çünkü yememiş diye.
Ye- yemesi için değil mi? Evet, aslanın insanı yemesi için koymuşlar.
Pantolonu benim
Ama aslan yemiş mi? Yememiş. Çünkü onu hastalıktan
benim pantolonum
Ama
kurtarmış.
öğretmenim eteğini
kalbini yemiş olabilir.
Gerçekten mi? Yemiş mi?
öğretmenim Betül'ün
Efendim.
Benim.
sakızı çöpe attığını sandım. Yiyeceğim
Evet, şimdi hikayeyi güzel dinleyenlere Ecren'in ve Betül'ün getirdiği sakızlardan vereceğim.
Yok.
Teşekkür ediyoruz.